Pasta da hazır. Aleyna hadi acele et bak ya, gelecek şimdi misafirler. Bitmedi mi düşün hala?
Ay. Bitti bitti bitti. Oo!
Bak tavuk yaptım, muffin, bir de çilekli pasta.
Oo! Ellerine sağlık Ece. Arkadaşlar gelmeden ne kadar... Aha kapı çıkar.
Ding dong, ding dong.
Heh.
<laughs> Allah'ım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz kızlar.
Buyurun. Hoş
Hoş bulduk.
Oha.
geldiniz.
Hoş
Hoş.
Buyurun buyurun buyurun.
bulduk.
Vallahi masaya sığamayacağız galiba.
Buyurun.
İki kişi koltuğa geçsin.
<laughs> Evet.
Değil mi?
İki kişi koltuğa geçsin.
<chuckles>
Şöyle hemen porsiyonlarınızı da hemen şöyle dağıtayım. Her biriniz porsiyon alabilirsiniz.
Vallahi yemeği erkenden Ece hazırladı yemeği.
Evet biliyorsunuz çok iyiyim yemek yapmakta.
Bakayım.
Herkes porsiyonlarını alsın arkadaşlar.
Aldım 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 Ece. Geçiyorum şöyle oturayım.
Şöyle.
Ay çok da güzel olmuş kız. Biraz yiyeyim şöyle.
Ay teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Of.
Teşekkür ederiz.
Şevval sen niye tatlıyla başladın? <laughs> Yemekten önce tatlı mı yenir?
Şevval direkt pastaya gömülmüş ya.
<chuckles>
Biliyordum bunu yiyeceğini şöyle. Nasıl güzel olmuş mu?
Hay Allah.
Beğendiniz mi?
Harika olmuş Ece, harika.
Mükemmel olmuş.
Ay
Oh.
Mükemmel.
arkadaşlar teşekkür ederiz. Aleyna ile birlikte yaptık. Muffinleri de yemeyi unutmayın. Muffinler de çok güzel.
Ece şimdi sen hepimizi benim evime niye topladın? Bir söyler misin? Çok merak ediyorum.
Ya Aleyna, evet şimdi biliyorsun benim hayalimde bir ev var.
Yedik içtik doyduk. Söyle bakalım.
Ve o evde 1 milyon yani TL ve benim de o kadar param yok.
Evet.
Şey diyecektim, acaba bir olup böyle bir yerde çalışmaya gitsek ve bana 1 milyon para mı yapsak diyecektim. Söylemeye utanıyorum.
Aa,
Yalnız başıma çalışamıyorum biliyorsunuz. Öyle becerim yok.
Ece ne demek? Mesela zaten sen 100.000 kazansan 10 gün çalışman lazım. Ama hepimiz 100.000 kazanırsak 2 günde tamamlarız parayı.
Evet.
Hiç merak etme.
Bence de şu anda benim 764 bin var.
Yardım ederiz sana.
Yani ufacık, yani ufacık böyle 200 bine yakın para lazım.
Ama
250 bine yakın.
oo, zaten sen çoğunu biriktirmişsin ya. Hadi o zaman hemen işe gidip başlayalım.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar var mısınız?
Evet.
Yardıma var mısınız?
Varız.
Kedi yedin mi?
Oo yaşasın.
Ay bir şey diyeceğim. İnşallah kedim zehirlenmez ya.
Yedim yedim.
Şöyle şunu da yanıma alayım.
<laughs> Yok ya.
Şevval'in modu şey olursa Şevval'e veririz bunu.
He, dur Bilge ben de oturuyorum.
Kediyim ama kurt gibi açım.
Allah.
Ay şimdi hop kullanıyoruz.
A!
Ay bir şey diyeceğim.
Ece hangi işte çalışacağız?
Benim arabam var arkadaşlar. Hamburgerciye gideceğiz. Siz bu koltuğu alın. Diğer kızlar gelin biz de arabama binelim. Şevval al bu pizzayı, al bu şey pastayı. Hemen şöyle ben de arabayı çalıştırayım.
Tamam.
Hemen şöyle.
Nerede çalışalım?
Arkadaşlar hamburgerciye, fast food'a gideceğiz arkadaşlar.
Nereye gidelim? Ne iş yapalım? Tamam.
Hamburgerciye.
Ben işlerden otomatik gidiyorum.
Gördüğünüz gibi burası benim evim arkadaşlar. Fakat bomboş. Sizlerle birlikte yapacağız. Şöyle bir kişi daha binebiliyor. Diğer kişi de koltuğu alsın Aleyna'nın. Veya ışınlanabilirsiniz. Hemen gitmemiz lazım şöyle.
Ben ışınlandım bile. Şu an ışınlanıyorum vıcık diye hemencecik.
Hop. Arkadaşlar sizce yapabilecek miyiz ya?
Yaparız ya, yaparız, yaparız.
Bence yaparız.
Geldim ben.
Evet.
Yaparız ya.
Ya bir de biz arıgiller olduğumuz için bize ekstra maaş falan da verirler herhalde. Şöyle gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kişi kasiyer olarak çalışacak. Diğer kişiler de yemeği yapacak.
Şimdi kim kasiyer olarak çalışmak ister? Aleyna sen kasiyer misin?
Ben kasiyer.
Ben.
Ben kasiyerim. Siz arkadan bana yemek yapın. Yemek hazırlayın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hemen şöyle. O zaman bir kişi hamburgerleri yapsın. Ben de şöyle salatalık falan, tamam.
Ben yaparım.
Şöyle şu tarafa geçeyim. Bir kişinin daha hamburger yapması lazım. Öbürünü de Şevval sen yap. Şöyle hemen şunları fullleyeyim. Şöyle. Aleyna hamburgerler geliyor.
Tamam, çok iyi.
Şöyle.
Patates, patates de yapın.
Tamamdır. Bir kişinin hamburger yapması lazım. Bu tarafta hamburger yap Şevval. Hemen şöyle. Tamam, bu taraf hazır.
Allah.
Hop şöyle.
Şundan, şundan, şundan.
Nasıl gidiyor arkadaşlar?
İyi gidiyor.
Şöyle.
Heh.
İyi.
Aleyna istersen arkaya bizim yanımıza da gelebilirsin.
Efendim? Tamam, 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 tamam. Ama burada da birisine ihtiyaç var değil mi?
Evet şöyle bakayım.
Şöyle, medium. Tamam. Ya niye beğenmiyor?
Tamam.
Neyi yanlış yapıyorum arkadaş?
Aleyna o senden ne isterse onu yapacaksın. Dur bekle mesela sana göstereyim. Bir tane ekmek, bir tane et. Bundan, bundan domates, üst. Bundan medium.
Peki ekmek istemiyorsa illa o şeyi koymak zorunda mıyız? Ekmeği.
Evet, ekmek koymak zorundasın.
Tamam. Ekmek, bir tane vejetaryen, bir tane bundan, ekmeğin üstünü kapat. Değil mi? Bu kadar.
Evet, o kadar.
Bir tane de large şey istiyor. Şundan large istiyor. Tamam. Başka?
Domates. Adam ondan sonra aşağıdaki tike basacaksın. Bundan istedi galiba.
That's wrong diyor.
Yetişemiyorum.
That's wrong diyor.
Aha tamam.
Ben yapamadım ya.
Aleyna eğer yanlış yaparsan tekrardan diyebilirsin. Mesela bunu bana tekrardan söyler misin diyebilirsin adama.
Ha, tamam.
Bak.
Tamam.
Aşağıda tekrarlayabilir misin diye bir şey var. Ondan sonra bunu yapmışım. 2 marul, bir tane soğan. Bu sefer daha yavaş söylüyor ve her şeyi tekrarlıyor. Mesela böyle. Anlayabildin mi?
Anladım. Bir tane de domates.
Tamam. Arkadaşlar ekstradan kutuyla eşyalar getiriyorum. Hemen şöyle ekmeklerinizi. Şevval et lazım mı? Et. Et.
Arkadaşlara da bak bakayım.
Lazım lazım. Peynir
Ben
Tamam.
cheddar.
aha,
Bana peynir.
anam ben şeyde bunlara yetişeyim bari, yardım edeyim.
Şöyle.
Ne? Ece oradan mı alıyoruz? Oo, burası çok iyi çalışıyor ya.
Evet Aleyna. Ya normal kasiyer otomatik de yapabiliyor. O yüzden şöyle böyle bu tarafları da.
Ay ne güzel çalışıyorlar ya. Arkadaşlar ne kadar güzel çalışıyorsunuz. Şuraya çıkayım şöyle.
02 bu tane bu patatesten istiyor. 04 halka, diğer hepsi halka, tamam.
Bilge sen doğrama tahtasına geç. Çok güzel doğruyorsun. Geç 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 geç. <laughs>
Hop arkadaşlar patateslerimi fullleyin. Patates stokta bitmek üzere. Halka patateslerim filan. Aleyna kutu al. Hep koy. Kutu al koy bize. Kutu al koy.
Tamam. Ece ben Instagram'a koymak için fotoğrafınızı çekiyorum. Şimdi Şevval de doğrama tahtasına geçsin. Allah.
Tamam şöyle.
Geç geç geç.
İşimizde ilk günlerimiz arkadaşlar.
Doğru doğru doğru.
Şöyle bunları da pişirelim.
Ay çok tatlısınız ya.
Bunu da
Koyuyorum bunu Instagram'a. Belki ünlü oluruz.
koyabilirsin.
<chuckles> He, kutu getiriyorum size, merak etmeyin.
<laughs>
Aldım şuradan bir tane.
Bunu da bu tarafa çöpe atıyorum. Çok pişti arkadaşlar.
Bitti. Şimdi şunları yapın.
Kazanmaya başladınız mı arkadaşlar? Kaç veriyor? Şuradan görebilirsiniz mesela.
Evet.
Hemen bakayım bana kaç vermiş işim. Arkadaşlar 4000 vermiş bana şu ana kadar.
Ece şeyleri nasıl dolduruyoruz? Heh, tamam, buraları doldurdum.
Herhangi bir kutu alıyorsun Aleyna.
Tamam.
Ondan sonra o kutuyla da dolduruyorsun lazım olan yerleri. Hemen şöyle.
Tamam tamam. Biraz şurada var. Şuraya koyalım. Tamam. İyi, ben kasaya gidiyorum o zaman.
Şöyle tamam. Tamamdır Aleyna.
Oo, Şevval. Güzel çalışıyor kasada. Bir tane bundan, bir tane bundan, iki tane de domates.
Yerleştirelim.
Şöyle tamam. Arkadaşlar hamburgerleri yapmaya devam edin. Burada bir tane mesela soğan eksik. Hemen soğanları doğrayayım. Hop. Aleyna bu arada biliyorsun ben kredi kartımdan buraya birazcık bağış yapmıştım.
Heh.
O yüzden bana ekstra veriyorlar.
Oo.
Evet hem de 300 Robux'larda bir şey. Hemen şöyle.
Oo.
Tamam ben de size yardıma geldim. Şöyle ben bu tarafa alabilirim.
Teşekkürler.
Ben bu tarafa alabilirim. Hemen şöyle.
Çok şükür yapabildim ya. Az önce bir sorun vardı. Heh.
Evet bazen Aleyna yanlış söylüyorlar. Sonra bana yanlış yaptın diyorlar. Hop. Tamam. Yeni birisi. Size de hemen siparişinizi verelim.
Bir tane ondan, iki tane ondan, bir tane ondan.
Şöyle. İçeride durumlar nasıl arkadaşlar? İçeride durumlar Rüya, Bilge tamamdır.
Çok iyi.
Yardıma ihtiyacınız olduğunu söyleyebilirsiniz bizlere.
Tabii ki.
Şöyle bundan large, bundan da small alalım.
Heh.
Milkshake'in en küçüğü bile kocaman ya.
Baş.
Evet. Bir tane ondan, iki tane ondan.
Arkadaşlar bu arada sizlerde bende mesela soğan filan açık. Sizlerde soğan filan açık mı? Böyle soğan
Evet. Evet.
Açık.
koyabiliyorsunuz hamburgerin içine.
Cool. Çok güzel.
Evet.
Tamam. Oo, amma bir şeyler istedi ya.
Şöyle. Aleyna nasıl, eğlenceli mi bu iş?
Evet, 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 evet. İnşallah çok para kazanırız da bir an önce evini şey yaparız. Sana bağış yapabiliyoruz değil mi Ece?
Evet. Evet bana istediğiniz kadar bağış yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Kazandığımız paraları. Benim şu an kaç param var? Nereden göreceğim?
Yanda var Aleyna mesela yanda 5. Ay yanlış yaptım. Ben de ilk defa yanlış yaptım. Yanda paraların var, oradan görebiliyorsun Aleyna.
Tamam.
Ondan sonra benim üstüme geliyorsun, bağış yap diyorsun.
Şundan da.
İstediğin kadar para bağış yapabiliyorsun ama bazen kabul etmiyor.
Aa, level 13 oldum.
Çok iyi Aleyna.
2500 param var. 2500.
2500 mü? Aleyna sen benim yaptığım evi yapmak istesen de.
Evet.
Oo, Çok var. Şöyle bundan iki marul, bir soğan ekmeğin üstü. Ondan sonra patates small.
Oh iyi tamam, hızlanmaya başladım.
Evet, ben de arkadaşlar birazcık elim ısınmaya başladı. Ya bence hamburgercilik çok kolay bir iş arkadaşlar.
Evet ya, hem de eğlenceli.
Şöyle.
Oo.
Bence de hem çok çalışıyoruz.
Bence de.
Mesela arkadaşlar şey işi de var. Ne diyeyim? Pizzacıda da çalışabiliyorsunuz ama pizzacı zor bir iş. Çünkü birbirimizden ayrı çalışıyoruz. Motora biniyoruz vesaire.
Evet.
Şöyle bundan medium, bundan da large alacağız. Milkshake'ten de large. Tamam. Ay tıklayamadım. Tamam arkadaşlar, bakayım kaç
Ay, ekmek yere düştü.
İçerisi ne durumda?
kazanmışım.
İçerisi ne durumda? Yardıma ihtiyaç var mı?
Köfte bitiyor. Köfte bitiyor.
Hemen geliyorum. Şu adamınkini de verdim.
Çabuk Alena, köfteleri pişirmen gerekiyor.
Tamam tamam tamam.
Köfteleri kutuyla koyamıyorsun. Köfteler pişmeli.
He, tamam pişiririm.
Arkadaşlar bu arada çok iyi gidiyoruz şu anda.
Şey nerede pişirme tezgahı? Abo köfte hiç yok ki. Kutu getirmek lazım.
Evet, kutuyla köfte getiriyorsun.
Donmuş köfte yok.
Ay yanlış yaptım. O kadar da baktım ya.
Tamam geliyorum. Köfteler olmazsa sana köfte ve satacak köfte olmaz Ece.
Arkadaşlar bu arada eğer böyle şeyler olursa, mesela yanlış yaptığım yerlerde ne zaman yanlış yapıyorum, neyi koymayı unutuyorum, onları söylemeyi unutmayın. Mesela az önce yanlış yaptım. Büyük ihtimal soğanı koymadım. Çünkü ekmekte soğan gözükmüyordu.
Pişen köfteleri ne yapacağım?
Pişen köfteleri böyle bir tane yer var, oraya koyuyorsun.
Bilge çekil, yakacak. <laughs> Bilge çekil. Önümden çekilme. Heh, tamam. Bilge alabilirsin köfteleri.
Ay yanlış koydum. Şöyle.
Vejetaryen köfte de lazım mı?
Vejetaryen köfte orada yazıyor mesela full olmazsa koyman gerekir. Yanda full yazıyor mu vejetaryen köftede?
Yok yazmıyor.
Tamam, o zaman koyman gerek.
6 tane.
6.
Anam kömür oldu ya. 2 tane kömür yaptım. Heh, şuraya atayım.
Aleyna alışırsın, merak etme. Şevval senin nasıl gidiyor? Şöyle arkadaşlar.
Oho! Benim çok iyi.
Şevval'in çok iyi gidiyormuş. Bu arada Şevval'in bir evi var arkadaşlar.
Şevval.
İsterseniz Şevval ev vlogu yapsın. He. <laughs>
Aa evet senin evin vardı değil mi Şevo?
Şevval'in ev vlogu.
Evet.
Şöyle. Bundan small patateslerden bir tane de large cola.
Patates,
Tamam.
Ha full yazdı.
patates lazım.
Efendim Rüya, ne dedin?
Patates lazım dedi.
Patates. Evet,
Tamam.
Getiriyorum.
patates.
Kalın patateslerden.
Tamam. Git ben doldururum.
Arkadaşlar birazcık hamburger yapın bakın. Burada hamburgerler gerekiyor.
Ece ben doldurdum şeyi.
Tamam.
Nedir onun adı? Şuraya restock yapayım hemen. Rüyaya patates mi lazım? Patatesi şuradan mı? Bakayım.
Arkadaşlar bu arada işimiz çok iyi gidiyor ya. Çok iyiyiz. Normalde ben bu kadar iyi çalışmıyordum.
Evet evet evet.
Şöyle.
Menünün bitmesi için. Patates lazım menünün bitmesi için.
Şöyle %93. Çok iyiyiz. Şöyle yavaşlamayalım arkadaşlar.
Tamam. Patatesler gidiyor. Patatesler gidiyor şeye.
Tamamdır Aleyna, çok iyi.
Ana! Soğan halkası. Soğan halkası.
Harika. Bakalım ne diyor. Ohio. Merhaba Ohio Bey.
Oh, hayır. Patatesleri piştikten sonra nereye koyacağım?
Patatesleri piştikten sonra menüye bakıyorsun. Menüde mesela 004 numara kalın patates istiyor. Onu o zaman şeye koyuyorsun.
Ha, peynir çubukları o. Şimdi şöyle.
Şöyle. Medium. Bundan da. Tamam, çok iyi arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz şu ana kadar. Hop, bir tane. Bu arada arkadaşlar siz hiç hayatınızda böyle Bloxburg'u oynadınız mı? Şu anda bedava bu arada. Umarım Roblox açılır, sizler de girip evlerinizi yapabilirsiniz. O kadar eğlenceli bir oyun ki. Arkadaşlar bu arada Şevval her zaman bu oyunun içinde, görmeniz lazım. Ece gel ev yapalım deyip <laughs> duruyor böyle. Evi de çok güzel ya bu arada. Aleyna senin evini gördük az önce. Sence sen de ev yapacak mısın evini kırıp?
Yaparım ya. Ben de para biriktiririm Ece, merak etme. Tamam, patatesler falan her şeyi fullledim.
Evet.
Soğan halkalarını da fullledim. Tamamdır. Başka ne eksik var?
Tamam.
Abo, burası boşalmış. Hemen yapayım.
Her şeyi yapmanız lazım. Hamburger yapmanız lazım. Hamburger için bir şeyler mesela marul falan kesmeniz lazım. Her şeyi yapmanız lazım.
Tamam.
Halletmeniz lazım.
Kaç para biriktirdiniz? Benim 4400.
Benim şu anda arkadaşlar 780.000. Yani yuvarlarsak normalde 779.000. Şöyle bir tane bundan. Patatesten medium. Bu arada şeyin küçüğü falan, şu meyve suyu var ya, onun küçüğü çok küçük.
Hı?
Şöyle bana geldi bu adam. Vejetaryen kare kare şey.
Ben bir kızartmaları hazırlayayım.
Soğan halkaları neydi?
A, bana 400 verdi.
Ay gitti adam. Medium'du kesin. Arkadaşlar bu arada yanlış yapınca neden gidiyorlar anlamıyorum. Bir daha söylersin veya bunu yanlış yaptın dersin.
Allah.
Aa, bana 475 geldi.
Patatesi alalım.
Bunu da medium yapıyorum. Bu kalın patates şeylerini. Bakayım şu ana kadar arkadaşlar 11 dakika oynamışız. 17.000 para kazanmışım. İki tane marul. Medium.
Allah, promotion aldım ya. Yaşasın.
Bu da small
Tamam.
Bitmek üzere.
muydu? Ya smallmuş ya arkadaşlar.
Allah. Burada ne kadar sıra birikmiş. Çok sıra birikmiş burada. He?
Yardıma ihtiyacınız var mı Aleyna?
Ece, orayı ben fullledim. Şimdi sana yardıma geldim.
Tamam.
Orayı fullledim ben.
Tamamdır. Şöyle çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Çok iyiyiz şu anda. Hop.
Bence de.
Şöyle arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Oo, level atladım.
Hedef 3 milyon.
İnşallah. He.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar inşallah bir zamanlar hedefimiz 10 milyon falan deriz ya. Ve 9 milyonken falan.
Amin. Vallahi akşama kadar çalıştık ha.
Şöyle.
Ben 5000 neredeyse ikiye katladım paramı. Ve çok iyi işimi öğrendim.
Evet.
İlk başlarda
Ben videonun başında 45 bindim. 745 bin. Şu anda 782 binim.
çok iyi. Ah be, bir tane bir şey yanlış yaptım.
Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Bence de.
Çok iyi yaptık bu arada.
Paraları birleştirince mükko olacak.
Miko şöyle. Hayatımda hiç bu kadar güzel çalışmamıştım arkadaşlar. Ben bu oyunu oynarken sürekli geriden gidiyordum. Hiç para böyle çok güzel para almıyordum. Şurası mesela %100 yazıyor ya şu anda iş. Bakın %78'e düşmüş. Şöyle.
Çok iyi yaptım. Harika. Oo, yakışıklı biri geldi.
Medium.
Yakışıklı.
Aleyna. <laughs> Şöyle. Arkadaşlar %77 yazan yer bende sürekli böyle %70, 60 falan yazıyordu. Tekrardan alayım. Medium herhalde. Bakayım.
Tane şöyle.
Oh. Ay bunlar ne istemişti ya? Şey miydi?
Gel bilgi yap.
Tamam.
Small muydu, medium muydu unuttum ya.
Yaptım.
Heh, large'mış.
Aleyna bak aşağıdan tekrardan söyletebiliyorsun.
Tamam.
Uzun sürüyor birazcık ama.
Tekrar dedim. Evet. Ama beklemesi zor oluyor. <laughs> Evet.
Evet.
Ana burada kolaları falan doldurmamıza gerek yok değil mi?
Yok hayır.
Tamam güzel. Bence iyi hallettik. Ama o paralar boşalmış Ece. Bilge kokmuş.
Ne?
Ana. Evet.
O arkadaşlar Bigoş kokmuş mu?
Ay. Ne kadar para biriktirdik bir hesaplayalım mı? Ha?
Tamam hesaplayalım.
Hadi gelin. Olmadı yarın devam ederiz Ece.
Evet arkadaşlar ben buradan kalkıyorum.
Yarın da şeyde çalışırız. Senin evin için.
Evet pizzacıda çalışırız arkadaşlar yarın da.
Pizzacıda çalışırız. Tamam. Hesaplayalım.
Tamam bekleyin hemen şuraları da koyayım.
Bende 6100 var.
Ben de arkadaşlar 784 bin var şu anda.
Tamam. Bende de tam 6000 var. 784 6 daha 790 eder. Şevval sende kaç var?
Tamam.
13.000.
Tamam.
790 800 803 etti.
Ben
Tamam. Şeyde kaç var rüyada?
7463.
Oo tamam.
O arkadaşlar çok iyi çalışmışız.
803 tam 810 etti. 810. Evet. Bilge'de kaç var acaba?
Evet.
Bilge'de kaç var? Defne sende kaç var? Bakayım. Çete yazmış mı? Aa, yazıyor ama okuyamıyoruz.
Ha, yazıyor ama okuyor mu?
Yazıyla yaz. Şu an Ece toplamda 810 biniz, tamam mı?
He. Tamam.
810 bin toplamda 810 biniz. Ondan sonra bakalım Bilge ile Defne'ninkini de eklersek bence yarın pizzacıda çalışır. Öbür gün de kuaförde çalışırız.
13.000.
Tamam mı?
13.000.
13 bin. Oo 800 823.
Oo çok iyi arkadaşlar. 823.000. Tamam.
Tamam güzel güzel. O zaman şöyle yapalım Ece.
Bir dakika.
Yarın
Benim kedimin neden kafası yok arkadaşlar?
kafasına bir şey olmuş. <laughs> Ece geri
Kafamı geri verin.
<laughs>
verin.
Yarın hangi dükkanda çalışmamızı istediklerini arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Orada çalışalım parayı biriktirmek için.
Evet. Marketçide kasiyer olabiliyoruz. Ondan sonra pizzacıda çalışabiliyoruz. Her tarafta çalışabiliyoruz arkadaşlar. Kuaför falan da olabiliyoruz. Yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman hemen şöyle dışarıya gidelim arkadaşlar. Bakar mısınız? Gece olmuş.
Akşam olmuş zaten.
21.000 paramı aldım. Şöyle çekimi hop çok iyi. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Görüşürüz.